O olimpist.
Çocuklarımızı ne kadar dengeli besliyoruz? Çocuklarımızın sağlıklı gelişimi için yiyeceklerimizi sağlıklı pişirmeye ne kadar önem veriyoruz? Çocuklarımızın dengeli beslenmesi gelecekteki zeka seviyesini belirliyor. Bunları önemsiyorsanız size bir önerimiz var. Olimpist pişirme robotu. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sistemiyle pişen etler yanan ateşle temas etmez. Yağlar pişirme yüzeyinden buğulama haznesine süzüldüklerinden ızgaralar kendi yağıyla birlikte kızarmaz. Böylece besinler mineral ve vitamin değerini kaybetmez. Sağlıklı bir pişirme ortamı sağlanır. Çocuklarınızın sağlığı ve geleceği için yanlış pişirme yöntemlerinden vazgeçin. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama ısısı yumuşak bir ısıdır. Dolayısıyla bu sistemde pişen etler yumuşak ve lezzetli olur. En değerli varlıklarımızın gelişim çağında isteklerine kulak verin. Sağlıklı, hızlı ve pratik pişirim için Olimpist pişirme robotunu tercih edin. Çocuklarınızla doğayı keşfedin. Mutfak dışında yemek pişirmeyi dert etmeyin. Çünkü artık her yerde dört mevsim kullanabileceğiniz hem tüplü hem elektrikli ikisi bir arada sağlıklı Olimpist pişirme robotu var. Hafta sonları çocuklarınızdan mangal keyfini esirgemeyin. İster evde, ister açık havada. Kullanımı ve temizlemesi kolay.
O Olimpist.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar canı gönülden sevgili izleyenlerim. Evet, mutfağımdayım. Tabii ki ön hazırlıklarımı yaptım. Neler hazırladım? Şöyle bir bakalım sevgili izleyenlerim. Güzel bir dilim börek, peynirli dilim börek hazırlayacağım. Hazır yufkadan sevgili izleyenlerim. Nasıldır, nedir bu dilim börek? Efendim e, güzel şöyle baklava dilim bir börek hazırlayacağız. Nasıl hazırlayacağımızı zaten ekranda getireceğiz. Ama neler kullanacağız? Neler kullanacağız sevgili izleyenlerim? Ee, oradan bahsedelim. altı adet e, yufka kullanacağım. Hazır yufka kullanacağım. E, iki adet yumurta kullanacağım. Sarısı ve beyazı olmak kaydıyla sevgili izleyenlerim. E, beyazını başka yerde, sarısını başka yerde kullanacağım. Onun haricinde e, bir bardak sütüm var, bir bardak sıvı yağım var. Yeteri kadar eritilmiş tereyağı kullanacağım. Orada ölçü yok. Zaten e, kullandığım zaman siz de ekranda göreceksiniz. Burada üç yüz üç yüz elli gram civarında efendim ne var? Bir tane e, beyaz peynirim var. Maydanoz isterseniz kullanabilirsiniz. O da sizin arzunuza bağlı. Ama burada börek var. İşin içinde börek var. Şimdi güzel bir börek. Şöyle tereyağımızı şöyle alalım. Çünkü burada yayılacağız iyiceme. Efendim sıvı yağımız burada, e, sütümüz burada. Onun haricinde de iki adet yumurta. Şimdi bir tane kase alıp yumurtaları efendim kırmam gerekecek. Tabii ki yumurtaların sarısı yere düştü, yarısı dediğim gibi her zaman ayırmam lazım. Evet, Yok, şöyle olması lazım. Yumurtanın sarısı burada. Efendim şunu da bırakalım. Evet, sarılarını daha sonra sevgili izleyenlerim üzerine kullanmam için e, bu arada da kurumaması gerekiyor. Kurumaması için de onun üzerine birazcık sıvı yağ bırakmam gerekiyor. Siz de o şekilde saklarsanız özelliklerini kaybetmemiş olur. Zaten e, dolapta da saklasanız üzerini kapatınca sıvı yağla oksijeni kesmiş olduğu zaman, yani havayı kesmiş olduğu zaman bir sıkıntı olmadan, bakın ocağımı bir sıkıntı olmadan saklayabilirsiniz. Daha dar bardakta saklarsanız daha iyi netice alırsınız. Şimdi burada ocakta kaynamaya başladıktan itibaren yüzde altmış kıstım sevgili izleyenlerim. Kıstıktan sonra da işlem bakalım neler olacak. Yumurtanın beyazını ilave ettim. Beyazını ilave ettikten sonra sütü ilave ediyorum. Ee, ama şimdi bir de çırpma teli alalım. Onları yavaş yavaş çırpalım sevgili izleyenlerim. Ee, yumurtanın beyazı, tabii ki e, sütü, onun haricinde de efendim yağımızı da ilave edeceğiz. Bir su bardağı sıvı yağ var. Onu da ilave edeceğim. Bunların hepsini elimizin altı boşalsın. Sırası geldiği zaman kullanacağız. Ee, süt, yumurta, tabii ki tereyağı. Bunlar güzel bir lezzet oluştururlar sevgili izleyenlerim. Şöyle e, oradaki homojen bir kıvama getirdikten sonra şimdi bütün malzemelerin listesini vereceğim. Siz de az yufkayla, çok yufkayla yapabilirsiniz. Ama az yufkayla yaptığınız zaman bunları azaltabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Evet, durum böyle. Şimdi şöyle hazırladıktan sonra da sevgili izleyenlerim, bakın tamamen, çünkü bunun e, kaşıkla aralarına bırakacağım için efendim şöyle yağda kalmasın burada, yazıktır. Durum böyleyken şunları alalım. İşlem tamam. Bunları hazırladık. Bunları şöyle gönderelim. Elimizin altı boşalmış oldu sevgili izleyenlerim. Ee, şimdi altı adet hazır yufka var. altı adet hazır yufka var. altı adet hazır yufkayı kullanacağız. Burada peynirimiz var. Peynirimizi şöyle alalım. Peynir de şöyle kalsın. Bir tane tepsimiz, tepsiyi de şöyle alalım. Bu güzelim çiçek de böyle kalsın. Evet. Şimdi sırada neler var? Yufkaları hazırlayacağız. Yufkaları tabii ki e, istediğimiz şekilde hazırlayabilmemiz için sevgili izleyenlerim, nerede bıçağım? Evet. Yufkaları tabii ki saklarken efendim e, yırtıl, e, kurumaması için böyle gördüğünüz gibi kağıt ve onun üzerine de streçle e, veyahut da e, beyaz poşetle saklarsanız e, sağlıklı bir saklama yapmış olursunuz. Üç tanesini ayırdım. Üç tanesi orada, üç tanesi burada. Şimdi bunları tabii ki kullanırken Kullanırken sevgili izleyenlerim şöyle ayırıyoruz bunları. Üç tanesini üst üste getiriyorsunuz. Her üç tanesini bir, her üç tanesi. Çünkü iki kat olacağından tam ortasına peynirini dolduruyoruz. Peynirini doldurduktan sonra efendim bunları güzel güzel pişireceğiz, hazırlayacağız ve ondan sonra e, ekip bilmiyorum ekibe e, nasip olur mu? Bir de bakarsın bir tane izleyicimiz çıkar der ki ya bize gönderin, onu da yaparız. Biz burada onu afiyetle yiyelim. Şimdi tabii ki bunları hazırlayacağız şimdi. Tepsimizin tabanını biraz yağlıyorsunuz. Biraz yağlayalım. Efendim şuradaki fırçamızla tepsimizin tabanını biraz yağlayalım. Onun haricinde de bunun haricinde de efendim yağladıktan sonra da sırayla malzemelerimizi dizeceğiz. Malzemeleri tabii ki dizdikten sonra birkaç turu hazırladıktan sonra yumurtanın beyazı tabana inmemesi için dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yapışır o. Yapışmaması için bakın sevgili izleyenlerim şöyle bırakalım. Evet. Şimdi burada yufkalarımızı şu şekilde tabii ki hazırlayacaksınız. Hazırlamış olduğunuz kat kat olarak hazırlıyorsunuz. Evet, durum böyle. Hemen e, bunun üzerine bir tane daha bu sefer tersten yapabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Daha sonra da yani şu şekilde hazırlayabilirsiniz bunları. Her tarafının aynı kalınlıkta olması açısından biraz da kenarlara getirmeniz gerekiyor. Şunu da şöyle yayalım. Evet. Şimdi bakın burada buradaki malzememizi kullanabilirsiniz. Zaman zaman da bunu karıştıracağım. Bakın bunu karıştırarak kıvama gelmesini sağlayacağım. Şöyle karıştırdıktan sonra onun kapağını da kapatalım. Buharla pişerse daha iyi netice alırız sevgili izleyenlerim. Şimdi burada sütlü karışım, sütlü karışımı gördüğünüz gibi sıvı yağ var. Sütlü karışımın içerisinde süt var, yumurtanın beyazı var. Ee, ayrıyeten de sıvı yağımız var. Bunları hazırlıyorsunuz böyle. Hazırladıktan sonra da burada da efendim tereyağımız var. Şöyle tereyağından da biraz takviye ediyorsunuz. Evet, tereyağıyla da takviye ettikten sonra tekrar kalan burada yufkaları aynı şekilde devam ediyorsunuz. Tabii ki tepsinin tamamen kenarını kurtaracak şekilde değil. Biraz tepsiye dayansın, iç tarafından tepsiye dayandırırsanız daha iyi olur. Pişme süresince kendini çekmemesi lazım sevgili izleyenlerim. Bakın ve bunu da Şöyle bıraktık. Kaç kat olduğunu göreceksiniz. Aşağı yukarı e, yarım e, yufkadan bir kat oluşmuş oluyor. Yarım yufkadan bir kat oluşmuş oluyor sevgili izleyenlerim. Her yarım yufkadan yani bir kat oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra evet şöyle bunları da ilave ediyorsunuz. Ve daha sonra bunun üzerine ilave edeceğimiz e, peynirimiz var. Peyniri rendeledikten sonra yine aynı şekilde kalan yufkalarla devam ediyorsunuz. Şunu da hazırlayalım. Daha sonra bunun üzerine efendim e, peynirimizi ilave edeceğiz. Güzel, herkesin evinde yapabileceği tabii ki natürel bir börek. Bakın e, dedim ya, herkes yarım yarım efendime söyleyeyim bunu halledebilirsiniz. Durumu bu şekilde getirdikten sonra bu kısma efendim peynirimizi alalım. Peynirimizi. Peyniri tabii ki susuz olması gerekiyor. Sevgili izleyenlerim, lor peyniri kullanabilirsiniz. Ama suluysa daha evvel suyunu iyice almanız lazım. E, tuzluysa tuzunu almanız gerekiyor. Bunların hepsini kullanmadan evvel suyun içerisinde saklarsanız sevgili izleyenlerim, şey, soğuk suyun içerisinde bırakıp da tuzunu almak isterseniz daha iyi netice alırsınız. Evet, orada pişerken biz de burada efendim rendemizle peynirimizi tabii ki güzel güzel buradan da kokular gelişiyor. Nereden? Tenceremizin içerisinde e, tabii ki kayısı, incir, efendime söyleyeyim tarçın, bir de ilave edeceğimiz üzüm var. Bunların hepsini e, ilerleyen dakikalarda bir araya getireceğiz. Bir üst malzemesi, üst sosu hazırladıktan sonra sevgili izleyenlerim, evet peynirimiz yeteri kadar demiştim zaten. Yeteri kadar kullanıyorsunuz sevgili izleyenlerim. Böyle çok da e, kullandığınız zaman e, ne olur? Bilmiyorum, arasından taşmış olur. E, isterseniz bunun yarısına peynir, yarı, birazına da kaşar da ilave edebilirsiniz. O zaman tabii ki e, çok da yağlı olur. Kalorisi çok yüksek olur. Onu da söylemiş olalım sevgili izleyenlerim. Şimdi burada kalan üç adet yufkamız var. Onları da hazırlayalım. Onları da hazırladıktan sonra sırayla efendim aynı şekilde yaptıktan sonra bunları beklemeye alacağız. Beklemeye alacağız. Her zaman açık yufkaları tercih etmenizi e, isterim sevgili izleyenlerim. Yufkanız, yufkacınızdan açık yufka tercih ederseniz daha randımanlı iş yapılır.
daha sağlıklı iş yapılmış olur. Çünkü e, paket halindeki yufkaların, paket halindeki yufkaların efendim uzun müddet bekletildiğinden dolayı hamur olduğu için onlarda bir ekşime olur. E, zaten kuruduğu için de istediğiniz e, verimi alamazsınız. Yani kuruduğu için de istediğiniz verimi alamazsınız. Nedir istediğiniz verim? İstediğiniz şekilde kullanamazsınız. Bakın e, ne kadar yumuşak olursa yufka o kadar sağlıklı bir iş yapmış olursunuz sevgili izleyenlerim. Yani nihayetinde yaptığınız her işten zevk almanız gerekiyor. Çünkü bu işler böyledir. Öyle ezbere yapılmaması gerekiyor. Yaptığınız güzel güzel bu yemekleri efendime söyleyeyim övünerek de servis etmeniz gerekmeli sevgili izleyenlerim. Şimdi tekrar buradan alıyoruz. Bu tabii ki buradaki malzememiz biraz yumuşatacaktır hamurumuzu. Hamurumuzu, hamuru bir şekillendirdikten sonra daha sonra biraz beklemeye alacağız. Beklemeye aldıktan sonra sevgili izleyenlerim e, bu sefer de e, biraz üzerindeki sıvıları bünyesine aldıktan sonra dilimleme şekline geçeceğiz. Dilimleme şekline geçtikten sonra da sevgili izleyenlerim ondan sonra fırınımızı yüz seksen dereceye getireceğiz. yüz seksen dereceye getirdikten sonra da güzel güzel pişiriyorsunuz. Evet, bakın bunları hazırlayalım böyle. Güzel güzel pişirdikten sonra da efendim afiyetle yiyorsunuz. Durum böyle. Bunlar tabii ki e, tekrar edelim sevgili izleyenlerim. E, peynirli hazır yufkadan dilim börek. Kullandığımız malzemeler çarşı yufkası, yani hazır yufka. Efendime söyleyeyim. Onun haricinde e, yumurta, iki adet yumurta. iki adet yumurtanın tabii ki sarısı ve beyazını ayırt ettik. Sarısını e, üzerine kullanacağız. Beyazlarını da e, burada bir bardak süt, bir bardak sıvı yağla çırpma yöntemiyle hazırladık. Hazırladıktan sonra efendim onları da tabii ki e, burada kullanıyoruz. Şöyle. E, şimdi peynirli kısma biraz daha fazla malzeme kullandım. Sıvı malzeme kullandım. Çünkü sevgili izleyenlerim e, oradaki kat fazlalığını kullanmış olduğum yufkanın kat fazlalığını hesap ederek, evet, şimdi şunları da hazırlayalım. Mümkün olduğu kadar eğer yırtık parça yufkalar olursa onları ortalara kullanmaya çalışın. Çünkü üst tarafına e, sağlam yufka ayırırsanız dilimlemede daha iyi netice alırsınız. Şimdi şunları ayırt edelim. Bir, e, bir, iki, üç, dört. Evet. Bunu da zaten şöyle kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra da işlemi hazırlayacağız yavaş yavaş. Sonuna doğru gelmeye çalışıyoruz. Şöyle bir şunu da bir karıştıralım sevgili izleyenlerim. Bakın istediğimiz kıvama gelmeye başlıyor. Şöyle bunları da ilave ediyorsunuz. Evet. Bunu da hazırladıktan sonra yine aynı şekilde biraz eritmiş olduğumuz tereyağdan kullanıyoruz. Çünkü altı adet yufka kullandığımız için yağımız da belki size biraz çok gelmiş olur ama aslında değil. Tabii ki aslında değil. Demin açış, açtığım zaman e, parçalamış olduğum yufka bu. Şimdi bunları daha nizami bir şekilde efendim e, çalışmam gerekiyor. Daha şöyle sağlıklı bir çalışmayla bunları hazırlamam lazım. Evet, durum böyle. Şunu alalım şuradan. Bunu aldıktan sonra evet, bunları da hiçbir fire vermiyorsunuz. Hiç fire vermiyorsunuz sevgili izleyenlerim. Şimdi bunun altına kalan buradaki malzememizden bakın tekrar veriyorsunuz. Tekrar. Çünkü kalan üstte sadece sadece yumurtanın beyaz sarısını değil, burada kalan malzemeyle beraber onu iyice çırpıyorsunuz. Gerekirse içerisine birazcık da yoğurt. Bir, ha, yok, reklama mı gideceksiniz? Tamam, oraya gideriz. Zaten buraya kadar anlatmış olduk izleyicilerimize. Bakın üstünün sağlam yufkalarla kapatmanız gerekiyor. Şimdi ben bunları hazırladım ama e, tabii dilimlemeyeceğim sevgili izleyenlerim. E, bekleme süresi gerekecek. Burada yumurtanın efendim buradaki malzemenin içerisine yumurtanın sarısını da ilave edeceğim. Ve hepsini bir araya getiriyorum. İyice çırptıktan sonra oradaki malzememizin yani üzerine bırakacaksınız. Üzerine sürdükten sonra buradaki sıvıyı hamurun bünye, yani yufkaların bünyesine almasını sağlayacaksınız ve daha sonra da efendim bunları dilimlemeye geçeceğiz. Ben bunları hazırlarken nasıl hazırlıyoruz? Şöyle. Evet. Hazırladıktan sonra bunları hareketlendiriyorsunuz. Her tarafa yayılmasını sağlıyorsunuz. Bu bünyesini alıncaya kadar bekliyorsunuz ve ondan sonra da efendim dilimliyorsunuz. Şimdi efendim burada yapacağımız işlem böreğimizi tabii ki nizami bir şekilde, evet, bunu efendim e, ne yapmak lazım? Porsiyon porsiyon dilimlemek lazım. Şunu da dilimledik. Evet, bu arada da efendim e, bizim Tahsin abimiz var. Böreği tepsiyle beraber istiyor. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Vermek isterse ki ekip hemen Tahsin abiye gönderelim bunu. Çünkü diyor olmaz diyor. Siz orada diyor böreği yiyeceksiniz. Biz burada diyor böreği yemeden olmaz. Ee, bilmem Nebil'e soralım. Ee, evet.
<laughs> Şey, uçak parası da bendenmiş ona göre. Efendim şöyle şunları birer de buradan bıçak darbesi hazırlıyorsunuz, vuruyorsunuz ve bunlarla vurduktan sonra bakın tabana doğru hepsini kesmiş olduk sevgili izleyenlerim. Ve bunları güzel güzel e, fırına vereceksiniz. Fırını iki yüz dereceye getirdik. iki yüz derece fırında pişirdikten sonra bunu ağız tadıyla efendime söyleyeyim e, afiyetle yiyeceksiniz. Şimdi bunları dilimledik. Evet bakın e, tamamen üzerindeki sütü yumurtayı çekmiş oldu. Hiçbir şey kalmadı ve ondan sonra da fırına doğru gidiyoruz. Bıçağımızı da şöyle bırakalım. Efendim bu burada pişerken biz de öteki işlerimizi inşallah hazırlayacağız. Şimdi durum böyleyken mu- müthiş bir börek var. Artık o börek adrese mi gider? Başka yere mi gider? Nereye gider bilmiyorum. Bilmiyorum. Şimdi ben şurada yavaş yavaş efendim hazırlayalım şunları. Gördüğünüz gibi sevgili izleyenlerim bir börek var. Onu alacağım sevgili izleyenlerim. Onu alacağım. Ama e, onu almadan evvel şöyle e, ızgaramızın üzerine efendim şu ocağın üzerine şu nihaleleri bırakıyorum. Tabii ki e, böreği yaparken evinizdeki evinizde de şimdi köydesiniz. Yufkanız yoktur. Hazır yufka yoktur. Yufka yapacaksınız. Yufka sadece suyla tuzla yapılır. Sadece tuz, suyla tuzla yapılır. Onun için yeteri kadar tuz, su, unu ekledikten sonra sevgili izleyenlerim hamurunuzu, hamur ne kadar beklerse, hamur ne kadar beklerse, kıvamda olursa yufkanız o kadar. Yani hamur sözünüze bakar. Eğer ki hamur iyi, e, homojen bir kıvamda olmasa, bekletmeseniz hamur sözünüze bakmaz. Ama hamuru iyi yaptığınız zaman, kaliteli unla yaptığınız zaman, efendime söyleyeyim, onu e, biraz bekletti, kesin olarak bir saat bekletmeniz lazım ki iyi bir yufka açasınız. Aksi takdirde açamazsınız sevgili izleyenlerim. Şimdi efendim gidiyorum, e, deloyloy, deloyloy, deloyloy. Fırına doğru gidiyorum. <laughs> Böreği getirmeye gidiyorum. Tabii ki aslında bir mehter marşı olsa da onunla gitsem daha iyi olur sevgili izleyenlerim. Böreği bir alalım. Bakalım neler olmuş, nasıl olmuş. O muhteşem börek sevgili izleyenlerim. Avay maşallah maşallah maşallah. Sevgili izleyenlerim, evet bu şekilde börek yapıp bir börekçi dükkanı açabilirsiniz. Bakın bu şekilde bir börek yapıp börekçi dükkanı açabilirsiniz. Bunları buraya getirdik. Bakın güzel güzel sizler için hazırladık, sunduk, efendim pişirdik. Herkes de yapsın diye ekonomik, pratik, damağımıza uygun bu yemekler ve tarifler.
Yaşamın olduğu her yerde Olimpist komple mutfak yanı başınızda.
beş dakikada yağsız, dumansız, sağlıklı ızgara yapıyor. Sabah kahvaltısında masadan kalkmadan sıcak yufka, gözleme ve kızarmış ekmeğin yanında semaverde çay hazırlıyor. Diyet yapanlar için buharlı ve sağlıklı pişiriyor. İstediğiniz her yerde pizza, tantuni, saç kavurma pişirirken beklemeden semaverde çay demliyor. Kış gecelerinde ailece patlamış mısır veya kestane pişirirken aynı enerjiyle yorgunluk çayı hazırlıyor. Yeri geliyor pratik soba özelliğiyle ısıtıyor, yeri geliyor tüplü ışıldağa dönüşüp aydınlatıyor.
Kanserden korunmanın altın kuralı ise tütsülenmiş, dumanlanmış, kızarmış ve yanmış pişirimlerden kaçının.
Dünyada tek ve sadece Olimpist komple mutfakta bulunan basınçsız buğulama sistemiyle yağsız ızgara yapabilirsiniz. Etleriniz kendi yağı ile birlikte pişmez. Basınçsız buğulama sistemli ızgara sayesinde etin yağı çabucak çözülür. Yanmadan hızlıca buğulama kanalında toparlanır. Bu şekilde yanmayan yağlar koku ve duman oluşturmaz. Buhar etlerin öz suyunu korur, daha yumuşak, daha sağlıklı ve lezzetli pişirir.